Şu dünyada geçmişinde acı olmayan bir tek insan yok. Hepimizin ruhunda yaralar, kalbinde kırıklar, o yaralardan bazıları kabuk bağladı, bazıları da kanamaya devam ediyor. Neden ben? Neden bütün bunlar benim başıma geliyor? Neden sustum? Neden ağzının payını veremedim? Neden başarısız oldum? Neden izin verdim? Neden kötü davrandım gibi birçok sorular insanın zihnini ara ara rahatsız ediyor. Bunları hak etmediğini düşünen, hak etmediği hayatı yaşadığını düşünen o kadar çok insan var ki, onların yaşadığı acılardan bazıları sanki canına yapışmış gibi, öylesine yapışıyor ki canına, o kadar çok canı yanıyor ki koparıp atmak istedikçe sanki o acı daha çok yapışıyor. Acı mı insana yapışır, insan mı acıya yapışır? Herkes için her ikisi de doğru. İnsanın bir iradesi var, bir sorumluluk alanı var. Bu alanda yapmış olduğu yanlış tercihler, tedbirsizlikler, hatalı kişilik özelliklerinin neden olduğu kayıplar, bunlar insanın kendi iradesiyle yaptığı yanlışlar. Bundan dolayı, kaybedişlerden dolayı insan acı yaşar. Yani insan acıya yapışıyor. Bir de kendi iradesi sınırları içerisinde ne kadar tedbir alırsa alsın, ne kadar doğru davranırsa davransın, insanın başına bazı olumsuzluklar geliyor. İşte ölüm gibi, başka acılar gibi. Bundan insanın yapacağı bir şey yok. Burada da acılar insana yapışıyor. Hayaller gelecekle ilgili diye bilinir. Ama bazılarının hayalleri geçmişle ilgili. Adeta geçmişte yaşıyorlar. Olumsuz anıları hayal ederek, yeniden hayal ederek, bir daha hayal ederek, tekrar hayal ederek, aslında kahrederek düzeltmeye çalışıyorlar.
Neden, neden?
Başlamış gene duvarlara sürtünmeye. Yahu çocuğum. Ben sana hamileyken acılı mı yedim? Niye böyle acılı bir çocuk doğurdum ben? Neden ya?
Ben hiç mutlu olmadım ki anne. Hiç gün yüzü görmedim. Hep acı çektim.
Borçları aynı miktarda olan iki kişi. İkisi de borçlarını ödemek için çalışıyor, çabalıyor. Sohbet sırasında birisi diyor ki, boş ver diyor, hallederiz biz bunları, öderiz, dert etme. Diğeri de diyor ki, neden ben bu borçları yaptım, neden düşünemedim, neden akılsızlık yaptım?
Neden, neden?
Tabii burada neden sorusu isyan anlamında kullanılmış. Neden sorusunu gerçek anlamda sorabilseydi, problemlerin köküne inebilseydi, o zaman çözüme odaklı bir şekilde düşünebilecekti. Olumsuz anıların ara ara insan zihnini ziyaret etmelerinin üç nedeni var. Zeigarnik etkisi, ruminasyon sendorumu, beynin otomatik refleksi. Bu üçlü genellikle insanı üzdükleri için şeytan üçgeni de diyebiliriz.
Zeigarnik etkisinden başlayalım. Bu etkiyi bulan Rus psikolog Bluma Zeigarnik hanımefendi olduğu için bu isim verilmiş. Bu etkiye göre yarım kalan, kesintiye uğramış işler tamamlanmış işlerden daha kolay ve net hatırlanıyor. Dikkat ederseniz dizilerin, filmlerin son anlarında hemen araya girerler, 10-15 dakikalık reklam koyarlar. Çünkü insan zihni sonunu merak ediyor, tamamlamak istiyor. Yarım kalmış tartışmaların insan zihninde unutulmaması, yarım kalan aşkların ara ara insan zihnine gelerek insanın yüreğini buruşturması Zeigarnik etkisinden dolayı. Yapılan bir deneyde katılımcılara puzzle'ları tamamlamaları istenmiş. Fakat çok kısa süre verdikleri için kimse tamamlayamamış. Görevliler katılımcıların paralarını ödeyip ortamı terk etmişler. Asıl deney bundan sonra başlıyor. Katılımcıların %86'sı puzzle'ları tamamlamaya çalışmış. Zihin açık kalan dosyalardan hoşlanmıyor. Beynin sol lobu eksik bırakılmış işleri tamamlamaya çalışıyor. Sağ lobu da sol loba diyor ki kardeşim bu işleri niye zamanında yapmıyorsun, niye eksik yapıyorsun diye sitem ediyor. Ama aynı zamanda da üzülüyor. Zeigarnik etkisinden dolayı olumsuz anılar sık sık insan zihnine ziyarete geliyor. Şeytan üçgeninin diğer köşesinde ruminasyon sendromu vardır. Ruminasyon zihinsel geviş getirmedir. Gerçekten anlamı böyle. Geçmişteki yaşanan olayın eğer nedeni çözümlenmemişse kaos devam ediyordur. Kaos varsa mantık görevini yerine getiremez. Mantık azalınca duygular aktif hale gelir. Geçmişten dolayı yaşanan o üzüntü, üzüntü de bir duygudur, sevinç gibi. Mantık azaldığı zaman duygu artar. Duygu arttığı zaman çözüm bulamaz. Çözüm bulamadığı zaman kaos devam eder. Bu kısır döngüden çıkmanın tek bir yolu var. Geçmişteki o olumsuz olaya neden olan ana faktöre ulaşmak lazım. Hani bir olayın bir sonucu var, bir de o sonucu oluşturan nedenler var ya, o nedene ulaşmak lazım. Yalnız burada nedenleri düşünürken, sonuç değerlendirmesi yaparken çok önemli bir nokta var. Ona lütfen çok dikkat edelim. Hani ağacın yaprağı, dalı, gövdesi var ya, hani nedenlere ulaşayım derken ilk aklına gelen, işine gelen ve mantığına uyan ilk faktöre hemen yapışıyor. Ama o gerçekte neden olmadığı için ileride o tekrar tekrar çözümsüzlük devam ediyor. Ağacın ana köküne ulaşması lazım. Yani gerçek çıkış noktasına ulaşabilmesi lazım. Ki ona ulaştığında, o zaman anlamlandırdığında, gerçek nedene ulaştığı zaman kafasındaki, geçmişteki o olumsuz olayın nedeni aydınlanmış olacak ve kısır döngüyü parçalamanın, kısır döngüden çıkmanın tek yolu bu.
Üçgenin son köşesinde beynin otomatik refleksi var. Beyin ne yapıyor? Şimdi insan tamamlanmamış dosyalar ve sürekli zihninde geviş getirdiği olumsuz anıların hüzünleri, bunları sık sık yaptığı için beyin diyor ki bunu sık sık yaptığına göre demek ki buna ihtiyacı var. Bu konuları sık sık düşündüğüne göre demek ki buna ihtiyacı var diyerek iyilik yapıyor. Yapmasaydı böyle iyilik falan diyesi geliyor insanın ama beyin gerçekten iyilik yapıyor. Çünkü beynin bu özelliği aslında öğrenmede de var. Diyelim ki bir şey öğreneceğiz. Birkaç gün çalıştıktan sonra beyinde bazı yollar açılıyor. Ve o yollar arasında kombinasyonlar sağlanıyor, enerji akışı daha da güçleniyor. Beyin o çalıştığımız şeyi daha iyi öğrenebilmemiz için bize güç veriyor aslında. Burada da aynı şeyi yapıyor. İnsan burada şunu yapması lazım. Nedenine ulaşıp çözümleyebilse, anlamlandırabilse rahatlayacak. Ama akla geldikçe ittiriyor. Akla geldikçe ittiriyor insan. Aslında uzaklaşmak istiyor. Ama anlaşmadan, acıyla anlaşmadan, anlamlandırmadan uzaklaştırmak istediği için ittikçe geri geliyor. Geri geldikçe bu itiyor, kısır döngü devam ediyor. Oysa acıyla nedenlere ulaşıp anlamlandırıldığında acıyla anlaşmış oluyor insan. Dolayısıyla güzel bir şekilde onu geçmişe bırakıyoruz. Yani Zeigarnik etkisiyle tamamlanmamış dosyalar var olmaya devam ettikçe, ruminasyon sendromuna göre sürekli o düşünceleri çözümsüz bir şekilde düşünmeye devam ettikçe beyin de buna ihtiyacı var diye hatırlatacak. Olayları tamamlayıp nedenleri anlamlandırdığımızda beyin de artık diyecek ki artık akla gelir tabii ki yine. Çünkü hafızayı tamamen silemeyiz. Akla yine gelecek ama ışık hızıyla gönderebiliriz. Hadi en fazla ses hızıyla olsun. Peki bunu nasıl yaparız? Kabul ve kararlılık terapisine göre, tekniğine göre olumsuz anı ilk akla geldiğinde hiçbir şey yapmadan sadece izle. Hani bir akarsuyu izler gibi, bir film izler gibi kendi olayının dışına çıkarak hiçbir şey yapmadan, mümkünse duygularını kontrol ederek, ön yargılardan, genellemelerden, yorumlardan, tüm yargılardan soyutlanmış bir biçimde sadece izle. Bakalım akan su nereye kadar gidecek?
Ardından olay yaşandı mı? Evet, yaşandı. O halde olayın yaşandığını kabul et. Ne kadar travmatik olursa olsun, ne kadar dramatik olursa olsun bu olayı kabullen. Tabak kırıldı mı, çatladı mı? Evet. Bunu kabullenmek, gerçeği kabullenmek demektir. Japonların güzel bir uygulaması var. Kırılan tabak çanakları yapıştırıyorlar. Tabii yapıştırıyorlar ama izler görünüyor ya. Altın tozuyla o görünen izlere estetik veriyorlar. Hatalar, kusurlar hayatın birer parçasıdır. Önemli olan hayal kırıklıklarına rağmen, kalbindeki kırıklara rağmen kendini geliştirmek için elinden geleni yapmaya çalışmaktır. Olayı kabullendikten sonra olayın size yüklediği duygusal anları, hüzünler, sizden kaynaklandıysa belki pişmanlıklar, bu hüzünleri doya doya yaşayın. Bitirene kadar yaşayın. Ağlayacak mısınız? Ağlayın. Ne kadar duygu varsa hepsini bitirin ki duygular azalsın ki mantık yükselsin ve düşünmeye başlayalım ve çözüm bulmak için artık kapılar açılsın. Yaşanan dramatik olayın oluşmasına engel olabilir miydin? Daha iyi davranabilir miydin? Önlem alabilir miydin? O olay yeniden yaşanacak olsa buna izin verir miydin? İnsan yaşadığı olayların, acı olayların nedenlerine ulaşabilmeli. O nedenleri gerçekçi, geçerli bir anlama bağlayabilmeli ki aynı acıları tekrar tekrar yaşamasın.
Hepiniz kötüsünüz. Hepiniz. Neden? Neden?
Üniversite öğrencileri üzerinde yapılan bir araştırmaya göre öğrencilerden geçmişte en çok üzüldükleri, sinirlendikleri bir olayı hatırlanmaları istenmiş. Öğrenciler olayı hatırladıktan sonra da öğrencilerden ne hissettikleri, ne düşündükleri sorulmuş. Aldıkları cevaba göre 3 grup oluşmuş. Gelecek odaklı grup, öfke odaklı grup, tecrübe odaklı grup. Bu araştırma yapılırken öğrencilerin beyinlerine elektrotlar takılmış ve beyin dalgaları ölçülmüş. Acaba hangi grup daha sağlıklı, daha kaliteli tepki vermiş diye. Sonuçta tecrübe odaklı çıkmış. Ve öfke odaklı grubu dinlerken öğrencilerin çoğu geçmişte yaşadığı olayı hatırlarken o öfkelendiği olayı sanki olayı tekrar yaşıyormuş gibi aynı öfkeyi yeniden göstermişler.
Gelecek odaklı grup da biraz daha sakin ama olayı unutmamışlar. Hafif bir kin var. Ben bundan sonra bunun olmasına izin vermeyeceğim tarzında öfkeyi canlı tutmuşlar. Bu da bir nevi öfkenin devam ettiğini gösteriyor. Tecrübe odaklı grup ise şöyle demiş. Şimdi düşünüyorum da daha farklı davranabilirdim. Daha iyi davranabilirdim. Buradan da şu anlaşılıyor ki agresif ve öfkeli davranmak, aşırı tepkisel davranmak problemleri çözmüyor. Problemleri çözen ve insanın ruh sağlığı için daha iyi, mutlu olmasını sağlayan tepki sakin ve mantıklı tepkilerdir. Yaşanan olumsuzluk insana ne anlatıyor? Neyin fark edilmesini istiyor? Hangi önlemlerin alınmasını istiyor? Hangi ilke ve değerlerin farkına varılmasını istiyor? Hani acılar insanı olgunlaştırır ya, İnsan ilke ve değerlerini yeniden gözden geçirmeli. Sabıka kaydı tutma. Kimse kusursuz değil, kimse mükemmel değil. Hepimizin hayatında acı hatıraları var. Eğer olay senden kaynaklandıysa kendini affet. Gurur, onur hislerle, duygularla korunmaz. Akılla, mantıkla korunur. Olay yaşandığında belki çocuktun, belki gençtin, zayıftın, bilincin açık değildi, kendinde değildin, aklın başında değildi. Kendini affet. Eğer olay başkasından kaynaklandıysa ve birazcık da olsa affedilir tarafı varsa affetmeyi dene. Çünkü affetmek erdemdir, kolay değildir. Affetmek kendi hakkından vazgeçmektir. Eğer affetmeyi düşündüğün kişi kötü bir kişi ise ve onu affettiğinde bunu anladığı zaman kendini ezilmiş hisseder, rahatsız hisseder. Eğer affetmeyi düşündüğün kişi iyi bir insansa affedildiğini anladığında utanır, pişman olur, üzülür ve yeniden düşünür. Her iki halde de sen kârlısın. Affetmek kolay değil, affetmek erdemdir ve insanı rahatlatır. Bütün bunların ardından olumsuz anılar hafızadan silinmeyecek. O anılar tekrar canlandığında kazandığın tecrübeyi düşün. Yeniden gözden geçirdiğin ilke ve değerlerini düşün. Ve kendini veya başkalarını affettiysen affetmenin erdemini düşün. Ve o anıları artık geçmişe bırak. Çünkü her yeni bir gün yeni bir başlangıç demektir. Umutla, iyi niyetle, adaletle, güzellikle, içtenlikle, kalbinle ve beyninle yeniden hayata mutlu bir şekilde gülümse.
Ve bunları yaparsan eğer o olumsuz anılar ışık hızıyla gelecek ve geldiği gibi de gidecekler.